Herkese merhaba arkadaşlar. Benim kanalım ismi Nurşen'di. Şimdi ben bu kanalı değiştirdim arkadaşlar. Annemin telefonunda oynuyorum. Ve şimdi bir sürü ÜNDEŞ diye yazabilirsiniz. Ve benim videolarımı artık güzelce izleyebilirsiniz. Komik komik yapacağım. Bazı küfür ettiğim videolar da var. Artık çocuklar, küçük kardeşleriniz varsa, bebek varsa izleyebilir. Yani küçük kardeşler izleyebilir arkadaşlar. Küfür etmemeye çalışacağım. Küfür edersem izlettirmeyin. Hadi bakayım. Kendimi kızı, vücudum kızınca küfür ediyorum ya. Kitty. Arkadaşlar bu sefer de Kitty oynayacağım. İkinci haritasına götürmüş oyun yapımcısı. Size göstermedim. Hemen Poppy'de izlerseniz. Diyeceğim şimdi bizim böyle takipçimiz yok ya. Şimdi takipçi toplamaya çalışıyorum. Bir de küçük küçük çocuklar var. Bazı oynayan çocuklar varmış bu Roblox'u oynayan. Ben de bir küçük çocuğum ama 7 yaşındayım. Yani ben oynayabilirim ya. Ama aslında 7 yaşındaki çocuklar da oynayamazmış arkadaşlar. Ama ben niye oynuyorum? Çünkü arkadaşlar oynaya oynaya çözebiliyorsunuz. Ben çözdüm. Bak. Bilgisayardan da oynayabiliyorum. Bilgisayardan daha iyi oynayabiliyorum ama. Ay, aynı yerden mi doğandım? Vallahi aynı yerden doğmuşum ben. Arkadaşlar bu arada takipçimiz olunca yakında Mestey diye bir tane oyun var. Hemen Poppy'de bilirsiniz. Mestey'i oynayacağım ama kasıyor. Ben yakında Mestey'i şeyde oynuyorum arkadaşlar. <gasps> Allah oydu. <laughs> İyi şansına bak. <laughs> Şansım yüksekmiş. Bu arada yeni güncelleme yapmış oyun yapımcısı. Yeni güncelleme gelmiş. Artık bu kapıyı açabilirmişiz arkadaşlar. Bakın açık. Bunu koymuşlar. Bunu da koymuşlar. Ödül yazılmış. Ödül. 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 Kapının arkasında bekliyoruz. Kitty seni görmeyecek mi? İsmin yazar.
Şey almamışlar kapı. Açıldı. Nasıl siyah taş? Al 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 al. Aç burayı da. Burayı açıyoruz ki arkadaşlar Kitty'den kaçalım diye. Buradan mı geliyor? Buradan gelirse bittik. Nasıl? Ben küfür ederdim bu sözü ama böyle diyebiliyorum artık. Maviye <gasps> şansa bakar mısınız? Kitty başlamış. Başlamış ne? Tövbe estağfurullah. Kapıyı aç. Kapat. Ay geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kitty beni yakalayamaz ki. Kitty beni yakalayamaz ki. <laughs> Açtım orayı. Ama arkamdan Kitty geliyor diye. Yapamıyorum. Abi peşime bıraktı o. Tamam açtım. Pense açmış o bir. Aynı yerden gidiyorum. Heh, buradan gelemez. Pense açıldı be. Gerçekten galiba. Şimdi gideceğim pense alacağım. Kız buradan geliyordu inşallah. Gelmiyordur. Geliyormuş. Kapat. <laughs> Üstünü kapatıyorsunuz ki kimse sizi yakalayamaz. Şansa bak. Uyudu. Uyudu, uyudu, uyudu. Gidecek beni yakalayamaz ki. <gasps> Şov ağzımı açtım. Gerçekten şov ağzımı açtım. Vallahi şov ağzımı açtım. <laughs> Bu arada ben dans etmeye de aldım burada. Bir tane şöyle. Bu arada benim bayağı bir puanım var. Bir de 10 yapıncısı güncelleme dedim ya. Güncelleme bu arkadaşlar. İçinizden oynayamıyorsunuz. Mesela ben derin yapıyorum şu an. Olmuyor. Böyle yapıyorsunuz. İçinizden de oynayabilirsiniz. Kitty geldi. Kitty. Bitti. 30 puan verdi. Puanımıza bakalım. Bayağı puanım olmuş arkadaşlar. Yorumlara yazın. Burada şey mi alayım? 1300'e kasak buna mı alayım? Yoksa boşa mı harcayayım? Yorumlar yazın. Boşa harcayanlara kalp atmayacağım. Ya da kalp atacağım. Bir sürü kişi boş. Hepsine boş harcı derse, yani bunları dans etmeye harcı derse, dans etmeye harcı derse, yani boş dedim. Dans etmeye harcı dese harcayacağım.
Ben bu arada kızım. Bu yüzden de böyle yapıyorum. Şimdi Burak abla onları harcama diyenler kalp atacak. Boş harcayanlar kalp atılmayacak. Çünkü çok saçma geliyor bana. Neyse. Bakalım kimler yorumlara boş boş yap der. Kimler Burak abla boşuna harcama derler olacak. Bakalım, merak ediyorum. Bu arada yeni yeni videolar götüreceğim arkadaşlar. Bu arada ben bayağı götüremiyordum. Siz bilmiyorsunuzdur. Ben götüremiyordum. Anneme söyledim. Dedim ki bunu açar mısın benim için dedim. YouTube bize mesaj yolladı. İlk hesabını açtı ama ikinci hesap istiyordu. YouTube'da şey yapmak için arkadaşlar. YouTube'da şey yaptım. YouTube dedi ki şifresini verdi. YouTube yazıyor üstünde. İki mesajı var YouTube'un. Birincisi gerçek olan, ikincisi şey olan arkadaşlar. Burada ben bu tuzağa şey yapayım. Arkadaşlarımız yakalanmasın. Ben yakalayayım. Ölürsem hakkınızı helal edin. Tom beni pişiyor abi. Bunda böyle bunu ne işe yarayacak? Ben burada bunu göstermedim ama demiş ki birisi. Ben bunu yıllardır görmüştüm. YouTube'a çekmiştim ama hata vermişti ama birisi görmüştü. Benim YouTube'uma gelmiş, bir de diyor ki ben burada kızım olduğunu söylemiştim. Aa tamam. <laughs> Tom demek kedi demek işte. Kitty ama Kitty ismi Kitty. Kitty yazıyor ama görmüyor. Arkadaşlar, Roblox'a gelmek istiyorsanız telefondan oynayabilirsiniz ya da bilgisayardan da yazabilirsiniz. Bilgisayardan da oynanıyor. Ücretsiz bir oyun. Ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Pahalıyı satılmıyor. Kimde var beyaz şey? Yok. Mavi şey? Yok. Kimsede yok. Bunda attım, yakalayın. Yok. Lan niye burada duruyor? Aha, birisi aldı. Birisi alamadı. Ha, ben aldım. <gasps> Aşağı düştüm. <laughs> Nasıl? Bu şu an bize hiç... Abi Tom beni yakaladı.
Şimdi bunu kapatacağım. Yazacağım şeyi göstermeyeceğim. Çünkü kardeşler yasak olacak. Ben hemen kaydı kapatacağım. Geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdım ama bunu göstermemem lazım. Yoksa yapacak bir şey yok. Ben hemen yüklüyorum. Açıklamaya da yazacağım. Ücretsiz böyle koyacağım. İndirme şeyine geliyorsunuz arkadaşlar. Google'a yazıyorsunuz. Roblox oy Roblox yazıyorsunuz. Roblox oyun yazıyorsunuz ve oyunu çıkartıyorsunuz. Google'a söylüyorsunuz. Telefondan da giriyorsunuz, yazıyorsunuz böyle telefona. Gidiyorsunuz böyle telefona. Oraya ne yazıyorsunuz? Roblox yazıyorsunuz. Roblox diyorlar. Ne sen gel. Mesela gel. Ben kiteyi görmemişim. Ben kiteyi görmedim burada. Allah. Okuyamazlar zaten. Bebek de okumayı bile bilmiyor ben. Galiba salakım ya, salak. Zaten bebekler büyüyünce bilemezler zaten. Çocuklara bu arada izlettirmeyin, yoksa onlar öğrenerek annene, babalarına, abine falan yapabilir. Bu yüzden de çocuklar izlemesin. Bebekler izleyebilir zaten. Küfür duyursun abiye, küfür duyursun abiye arkadaşlar. Onlar büyüyünce hiç hatırlayamazlar. Çünkü bebeklik anısını hiç hatırlayamazlar. Bu yüzden çocukları uzaklaştıralım. Ana mavi şey o da. Birisi bizi kurtarması lazım. Bir dakika. Aa, kurtardı adam bizi. Abi mavi şey alacaktım ben. O çocuk aldı. O beyaz çocuk. Beyazmıştı lan. Onlar önündeyim. Allah, kedi gelmiş. Kedi gelmiş. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Bu arada bu kırmızı balığın şarkısını kim söyleyecek? Yorumlara yazsın. İlk önce Allah, bir dakika arkadaşlar, hemen gel. Arkadaşlar geldim, şarjı taktım, şarjda oynamak zorundayım. Sizin için oynayacağım. Yoruma bize yazmışlar, niye şarjda oynuyorsun demişler.
Eski videomda birisi demiş ki niye abla niye şeyde oynuyorsun demişler. Şarjda oynuyorsun demişler. Ben cevabını vermedim. Çünkü aslında bayağı bir takipçim vardı. Bu telefona format atıldığı için Roblox'ta gitti. Aslında önceden silmiştim Roblox'u. Roblox silince düştüm. İçimden birazcık oynamaya çalıştım. Abi, abi. Yavaş yavaş gidiyor. Şimdi oyundan çıkacağım. Bakalım kaç puan verecek? 45 puan. Bu arada ben Tom'a ne alsam ya? Mavi Tom'um var. Bir de böyle bir şeyim var. Bak bunu almıştım. Böyle vuruyor. Bir de gömle almıştım Tom'a. Ama ben bunu almadım bakın. Uykusu gelmiş gibi böyle bir hareket çekiyor. Ama bu boş olan ya. Play diyemiyorum. İzlemeye alıyor play de. Burada yeni bir şey. Ana! Güncelleme ekledim. Güncellemede kapan koymuş. Oyun yapımcısı. Ana! Oha! 99 Robux'u satıyor. Ama bunlar çok pahalı. Ben nasıl alacağım? O kadar pahalı yok ki. Şu paraya bakın. Bunların parasına bakın arkadaşlar. Bu dediğin yerde bak üstünde ne yazıyor? 38 bin liraya satılıyormuş. Yok benim 20 27 04 param var, buna bakın. 38 bine satılıyor. Benim o kadar param yok kardeşim. Niye pahalıya satıyorsun bunu? <laughs> Baksana. 35 bin liraya satılıyormuş bunda. 1000. Burada da elinizdeki sopayı değiştiriyorsunuz. Mesela spagetti bu falan filan. Ben bunu alabilirim ben. Büyük hammer. Siz görmezsiniz ama hammer diyor.
9'dan 25'e 25'e abi 25'e vuruyormuş. Hammer. Hammer. Hammer yazıyor yani Türkçe'de hammer. Türkçe dedim. Çekiç. Büyük çekiç olur ya böyle. Çekiç. Ona yapmış. Bu arada peynir var. Peynir kısmı da burası. Peynir yer Robux arkadaşlar. Buradan peynir var. Bakın peynir fotoğrafı gözüküyor. Mesela ben bu Robux'la alırsam bunu çok güzel param olacak. Bakın. Yani bu 75 liraya 24 liraya satılıyor. Oyun yapımcısı bu ucuz yapmış. Bu 48. Oo, ben bunu alıyorum ya. Ama Robux'um daha yok arkadaşlar. Yakında alacağım. Merak etmeyin. Yorumlara yazarsınız. Abla alır mısın Robux dersiniz. Ben almaya çalışırım. Anneme babama yalvarırım. Şimdi de parkuru göstereceğim arkadaşlar size. Parkurda yeni güncelleme var. İlk parkur vardı. İkinci parkuru yapmış oyun yapımcısı. Ve ikinci parkur çok güzel. İlk parkur yapmıştı. Parkur yapmıştı ama Harry Potter onu görmedi. Bayağı kişi yazsın. Arkadaşlar benim takipçim olursa gitsin hemen Harry Potter'ya abi Kit oyunda parkur varmış desinler. Lütfen benim için yapın arkadaşlar. Yoksa Robux falan almam. <laughs> Almasın da ben kendim üzerine. Bana yazık olur. Neyse Robux'suz da yaşayamadık. Robux olmazsa hayat da olmaz. Nasıl bir saçma bir güncelleme yapmış. Parkur yapmış. Aslında bak. Şuna bakar mısınız? Sanki oradan oraya zıplamayacağım, oraya zıplayacağım. Ya ben önüme bakamıyorum ya. Gerçekten önüme bakamıyorum. Ama yakında bir insanım da olacak arkadaşlar. Size göstereceğim. Ama şu an gösteremiyorum. Çünkü ben mobilden de gösteriyorum size oynama. Bir de konuşuyorum. Bak Hayvan Papi adamın Robux'u var. Vallahi Robux'u var. Onu da gidebilirsiniz. Yakında takipçim de olacak. Yakında. Amin. Bana dua okun arkadaşlar. Lütfen. Bana dua okun. Lütfen bana dua okun arkadaşlar. Bu arada benim ismim gerçekten Zeynep Birsu Ündeş ama ben Birsu Ündeş yazdım. Çünkü bakın hesabımı göstereceğim size yakında. Ya da şimdi göstereyim. Oyundan çıkınca göstereceğim. Ben vallahi gibi niye oradan zıplıyorum?
Heh. Abi düşersen alırım. Oyundan çıkıyorum ya. Şaka şaka. Takipçilerim için yani küçük çocuklar için ya da bayağı bir bunu yapmayacağım. Yani bebekler için de yaparım. Mesela o kim? Arm yıllar van kon 7 mi? Kolo, kolo. Kola mısın oğlum sen? Kola mısın? <laughs> Kola yazıyor. Kolo. Kola mısın ya? Öyle ismin var. Kolo. Kola, kola. <laughs> Kola ismi gerçekten kola. Burada kola ismi zararlı gelir size. Bunu da söyleyeyim. Ya düştüm ama. Neyse mecbur yapacağız. Tavşan gibi zıplıyoruz ya. Arkadaşlar şimdi ben videoyu bitireceğim. Çünkü kayıt bayağı uzadı. Şimdi bunu yükleyeceğim. Merak etmeyin. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Videolara abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.